Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 3 Haziran 2012 Pazar günü 4. olağan il kongremizi gerçekleştireceğiz. Sayın Başbakanımızın teşrifleriyle olacak. Ben kongremizin Şanlıurfa'mıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Kongremiz öncesinde teşkilatlarımızda çok hummalı bir çalışma yaptık, yapıyoruz. Bildiğiniz gibi kongremiz GAP Arena Stadyumunda yapılacak. Bu da Türk Telekom Arena'dan sonra Türkiye'de en büyük ikinci il kongresi olacak. Bu hem Şanlıurfa'mıza hem de bölgemize Sayın Başbakanımızın vermiş olduğu önemi gösteriyor. Biz kongremizle ilgili tüm çalışmalarımızı gerçekleştirdik sayılır. Bunlarla ilgili tüm hazırlıklarımızı yaptık. İlçe teşkilatlarımızla olsun, belde teşkilatlarımızla olsun, ana kademelerimizle olsun, tüm teşkilatlarımızla İl Genel Meclisi üyelerimiz, belediye meclisi üyelerimiz, belediye başkanlarımız, tüm teşkilatlarımızla bu büyük kongreye hazırlanıyoruz. İnşallah biz bu kongreyi 100 akımızla gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz il kongreleri 3 yılda bir, partimizde 3 yılda bir yapılıyor. Bunun içinde aynı zamanda tüm teşkilatlarımızın bir arada olduğu, ana kademesinden mahalle temsilcisine kadar tüm teşkilatların bir arada olduğu en büyük organizasyon. Bu açıdan da bizim için çok büyük bir önem arz ediyor. Şimdi biz bununla ilgili öncelikle genel merkezimiz bize görevi tevdi ettikten sonra biz Şanlıurfa'ya geldik. Kongre ile ilgili çalışmalarımıza başladık. Öncelikle tüm ilçe başkanlarımızla, yönetim kurulumuzla, yürütme kurulumuzla bir toplantı yaptık ve bu toplantılarda yol haritamızı belirledik. Tabii GAP Arena Stadyumu bildiğiniz gibi 30 bin kişilik bir stat ve biz bu statta kongreyi gerçekleştireceğiz. Çeşitli Aralıklarla biz GAP Arena'da incelemelerde bulunduk. Maçlarda yine GAP Arena'ya gittik. Bu tribünlerin nasıl dolacağını, kongre saatinde oturum düzeninin nasıl olması gerektiği noktasında en ince ayrıntılarına kadar çalışmalarımızı yaptık. Reklam konusunda, duyuru konusunda, ilan konusunda biz her türlü çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Billboard olsun, VTR'ler olsun, gezici araçlar olsun, tüm bu noktalarda biz çalışmalarımızı bitirdik ve bu araçların hepsiyle biz kongremizi ilan ettik. İlan etmeye devam ediyoruz. Duyurularımızı yapmaya da devam ediyoruz. Bu bildiğiniz üzere benim il başkanlığıma gelmem önceki il başkanımızın aday adaylığı için istifasından sonra olmuştu. Ondan önce de tabii bu yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla birlikte 2009 yılında il yönetimine girmiştik. Bu süreçte biz teşkilat olarak kurumsallaşmayı ön plana çıkarmaya çalıştık. Tüm arkadaşlarımızla her hafta yürütme, yönetim toplantılarını gerçekleştirmeye çalıştık. Gerçekleştirdik. Tüm ilçe başkanlarımızla toplantılar yaptık. İlçe başkanlarımızın her hafta düzenli olarak toplantılar yapmalarını sağladık. Parti'de her görüşte arkadaşlarımız var Şanlıurfa Spor yönetiminde. Dolayısıyla AK Parti yönetimindeki arkadaşlarımızın da orada olması doğaldır. Yani şu anda Şanlıurfa Spor yönetimine baktığımızda sadece AK Partiler yok orada. Herkes orada. Tüm Urfa orada ve olması gerekiyor. Ama sporla siyasetin karıştırılmaması gerekiyor. O ayrı konu. Neticede Şanlıurfa Spor ilimizin takımıdır. Urfa Spor'un başarılı olması Şanlıurfa Spor'a katkı sağlar. Bunun için de herkesin destek vermesi gerekiyor. Ama sporla siyasetin karıştırılması da doğru değildir.